Maalesef ben üniversite mezunuyum. Eşim üniversite mezunu ama analarımızın, babalarımızın yaptıklarını bizler yapamıyoruz. on beş kişilik bizim bir ekip vardır. İsimlerini saysam hepsini tanırsınız. Ayda bir toplanır beraber yemek yeriz. İşlerinde yaşayan küçük olan benim. Bir gün dedim ki abiler size bir soru soracağım. Buyur Sıtkı dediler. Herkes dedim babasının ne iş yaptığını söylesin. Çok ünlü bir profesör hocam dedi ki benim babam Konya'da çiftçiydi dedi. Biri dedi benim babam fabrikada işçiydi dedi. Biri dedi benim babamın küçük bakkal dükkanı vardı köyde. on beş kişiden sadece Türkiye'nin sayılı avukatlarından biri benim babam öğretmendi dedi. on beşimizin on dördünün anası babası çoğu okuma yazma bilmeyen toplumun alt gelir seviyesine sahip gariban ailelerin çocukları. Güzel dedim. Konyalı çiftçinin çocuğu profesör olmuş. Bakkal Mehmet amcanın oğlu üniversitede rektör olmuş. Efendim fabrikada işçinin çocuğu Türkiye'nin sayılı gazetecilerinden olmuş. Harika. Şimdi herkes çocuklarının ne iş yaptığını söylesin dedim. Bir Allah canını alsa da kurtulsam dedi. Öbürü benim oğlan serserinin teki dedi. Öbürü Allah düşmanıma böyle evlat vermesin dedi. Abiler bir dakika dedim, bu işte bir anormallik var. Konyalı çiftçinin çocuğu profesör, profesörün çocuğu serseri. Bakkal am- Mehmet amcanın oğlun rektör, rektör abinin oğlan uyuşturucu kullanıyor. Ya Rabbi dedim, bu nasıl oluyor? Şöyle üç aşağı beş yukarı etrafıma baktım. Hakikaten analarımız babalarımız gariban. Biz çok iyi yerlere gelmişiz ama bizim evlatlar yoldan çıkmış. Bu nasıl oluyor diye düşünürken Erzincanlı bir dostum bir hatırasını anlattı, sorunu çözdüm. Hocam dedi, benim babaannem çok güzel yemek yapardı. Bir bulgur pilavı yapsın, başka bir şey yapmaya gerek yok, parmaklarını yersin. Bir gün dedim ki ya babaanne, anam da güzel yemek yapıyor ama senin yemeklerin bir başka güzel oluyor. Sen bu kadar güzel yemek yapmayı nasıl beceriyorsun? Hanımefendiler, seksen yaşında Erzincan'da okuma yazma bilmeyen bir ninenin cümlesini kalbinize nakşedin, öyle gidelim. Bana dedi ki oğlum, kadın dediğin yemeği pişirirken kendisinin de yemekle beraber pişmesi lazım. Oğlum sen beni hiç abdestsiz yemek yaparken gördün mü? Oğlum sen beni hiç o yemeği karıştırırken yemek evlatlarıma şifa olsun diye bildiğim duaları, selavatları, tesbihatları çekmeden, içine de sevgimi katmadan yemek karıştırdığımı gördün mü? Aa, bir tarafta abdestsiz yemek yapmayan babaannem, öbür tarafta al şunu da geberişe ye şunu zıkkımdan gözüne dizine dursun diyen bugünün anneleri. Bir tarafta yemek evladına şifa olsun diye dualarla karıştıran babaanne, bir tarafta bugün akşam tencere atmış bir şeyler karıştırıyor ama gözü televizyonda, iğrenç kadın programı. altmış yaşında amca hanım arıyor. Lan lan bizim herifi boşayıp da ona mı gitsem, iki tane de dairesi varmış. Bizimkinin ağız kokusunu çekmektense diyen kadının yaptığı yemekten ne hayır gelir? O yemeği yiyenlerden ne hayır gelir? Siz zannetmiyor musunuz? O televizyondaki görüntüler evinize, odanıza, koltuğunuza, sehpanıza, yemeğinize siniyor.
Ve evlerimizdeki mutsuzluğun, huzursuzluğun bugün en büyük sebebi bu. Küçüğüm beş altı yaşında, yerden bir şey buldum. Anne bak ne buldum dedim. Önce bana ne olursa olsun bulduğum hiçbir şeyi almamam gerektiğini öyle bir anlattı ki otuz küsür yıl oldu hala kulağımdan çıkmıyor. Dedi ki ben senin onu nerede aldığını gördüm dedi. Şimdi pencereden sana bakıyorum. Aldığın yerin bir santim yanına koyarsan kemiklerini tek tek kırarım dedi. Yemin ediyorum yarım saat. Burada mı aldım? Burada mı aldım? Hayır, orası değil diyor, gördüm diyor. Be kadın nereden gördün? Şimdi yolda gideyim bir çuval para görsem kafamı çevirip bakamıyorum. O korkuyu içime nasıl koydun? Şu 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 evden bir adım öte attığını görmeyeceğim. Tamam anne. Arkadaşlar hadi balık tutmaya gidelim. Olmaz. Niye? Annem müsaade etmiyor. Oğlum annem nereden görecek? Akşam geliriz. Annem görür. Bizim analarımız bir kez söylerdi. Babalarımız sadece bakardı. Kaşlarıyla dağları yerinden oynatırdı. Şimdi kız sana bin kere söyledim. Çenen mi yorulacak, bir bin daha söyle. Lisedeyim. Babam bir yanlış yaptım. Babam yanımdan geçerken şöyle bir durdu. Oğlum dedi. Bardak dolmak üzere. İki ay fizyokimyam bozuldu. Acaba bardak dolarsa ne olacak? Beni dörde mi bölecek? Kulağımdan mı asacak? Bacağımdan. Babam bana bir fiske vurmamıştır ha. Şimdi oğlana diyorsun ki oğlum bak bardak dolmak üzere ha. Baba sürahi getireyim mi? E dolsun, ne olacak ki? Ha? Ne faydası olacak? Onun için kıymetli dostlar, çocuklarımıza lütfen sahip çıkalım. Sorumluluk verelim. Bırakın adam gibi hafızlıklarını yapsınlar. Bırakın yatılı kalsınlar. Bırakın hocalarınıza teslim edin. Hamur gibi yoğursunlar. Zorlukları yaşamazlarsa hayat bu çocukların ağzını burnunu kıracak. Sorumluluk almayan, yük almayan, ana kuzusu yetişen çocukları yarın kurtlar, çakallar kapacak. Haberiniz olsun. Aman diyorum. Küçük bir anekdotla bitiriyorum. Hayatınıza anlam katın kıymetli dostlar. Sivas'ta altmış beş yaşlarında aksakallı nur yüzlü bir amca on beş yıl boyunca sabah namazını kıldıktan sonra alıyor su arabasını, Sivas Devlet Hastanesi'nin bahçesinde hastalara ve yakınlarına su ikram ediyor. Evladım su içer misin? Evladım su içer misin? Parayla satmıyor, ikram ediyor. Gittim, tanıştık. Amca deli misin, meczup musun? Parayla satsan anlayacağım da on beş yıldır eksi kırk derecede hasta bile olsan gelmediğin bir Allah'ın günü yokmuş. Ya senin derdin ne? Ne yapmak istiyorsun dedim. Banka oturdu, gözleri doldu, ağlamaya başladı. dört beş dakika konuşmadı. Oğlum dedi, on beş yıl önce eşim hastalandı. Bu hastaneye getirdim. Odaya yatırdım. Benden bir bardak su istedi. Hastaneyi birbirine kattım. Elimde bir bardak suyla odasına girdim ki eşim vefat etmiş dedi. Ben de on beş yıldır eşime ikram edemediğim bu bir bardak suyu bu hastanedeki hastalara ve yakınlarına ikram ediyorum. Oğlum dedi, tam on beş yıldır Beni ayakta tutan, yaşatan, nefes alıp vermemi sağlayan tek şey işte bu gördüğün bir bardak sudur dedi. Kıymetli dostlar, bir bardak suyla da olsa hayatınıza anlam katmanız dileğiyle diyor. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet.